Keşke inat etmeseydiniz de yemeğimizi baş başa dışarıda yeseydik Zümrüt Hanım.
Evimizde de baş başayız Necip Bey. Hem benim çok iştahım yok. Siz bir şeyler atıştırın. Ben bir banyo yapayım.
Peki Zümrüt Hanım. Aa, merhaba Osman Bey.
Size de Necip Bey. Buyurun.
Zümrüt Hanım terapiye katıldıktan sonra ameliyatı kabul etti.
Çok sevindim Necip Bey.
Hastanede odamızı ayarlar mısınız diye aradım sizi. Hayırlısıyla yarın birlikte geleceğiz.
Ben gerekli ayarlamaları hemen yapacağım.
Sağ olun Osman Bey. Görüşmek üzere. Hazırlanıyor musunuz?
Aa, evet. Kim bilir bu kıyafetleri bir daha ne zaman giyeceğim. Bu eve ne zaman döneceğim belli değil.
Bu nasıl soru Zümrüt Hanım? Daha nice günlerimiz olacak bu evde.
Ne zaman çıkacağım hastaneden Necip Bey? Daha evi kanıksamadan, ne nerede öğrenmeden gidiyoruz.
Böyle kasvetli konuşmalara yakışıyor mu hiç ağzınıza?
Haklısınız. Aa, Necip Bey, ben bir tane kitap alacağım yanıma. Okudukça getirirsiniz bana, değil mi?
Tabii. O da ihtimal dahilinde. Ama siz yine de tedarikli olun isterseniz.
<laughs> Necip Bey, koca bir bavul kitap götürecek değilim herhalde. Yapmayın Allah aşkına.
O sizin değil benim Zümrüt Hanım.
Anlamadım niye?
Ben size bir söz verdim Zümrüt Hanım. Elinizi hiç bırakmayacağım dedim. Evden bunu yapmam mümkün değil. Bu yüzden ben de sizinle kalacağım hastanede.
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım. Hadi yatağımıza gidelim de daha rahat uyuyun.
Hiçbir yatak sizin diziniz kadar rahat olamaz Necip Bey. Ne olur biraz daha duralım böyle, olur mu?
Nasıl istersen hayatım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.